Yani Allah'ın esma hüsnası olan Ya Kerim, Ya Rahim, Ya Gafur diye şey yaparız, sayarız.
Evet değerli dostlar, bugün Kızıltepe Ulu Cami'deyiz.
Yüce Allah bütün isimlerinin, bütün sıfatlarıdır.
İhtişamıyla tarih kokan bir cami.
Tezahürü yeryüzünde görülür. Allah Halık'tır, yaratır, her şeyi yaratandır. Allah Rahmandır, merhamet eder. Allah Rezzak'tır, bütün kulların rızkıdır. Herkesin rızkını istediği gibi tayin eder, adildir ve saburdur. Allah Allah'tır sabreder ve buna benzer Allah'ın isimleri vardır. Yüce Allah'ın bizden istediği, kendisine sahip olduğu sıfatları, sıfatların gizli olarak insanlara vermesi. Yani
Allah'a has olan vücut, Allah vardır, Allah'ın Allah vardır, birdir ve onun varlığı kendindendir. Bizler de varız ama bizim varlığımız Allah'a ait. Allah var olması için hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O kendi kendine var olma e, şeyi var, istidadı vardır ve hiçbir şey yokken de Allah vardır. Ve dediğim gibi Allah'ın dışında olan her şey Allah'ın yaratmasıyla olmuştur. Eğer Allah olmasaydı, yani Allah yaratmasaydı hiçbirimiz olmazdı. Dolayısıyla Allah samettir. O hiçbir şeye muhtaç değildir ama her şey ona muhtaçtır. Ve bütün
Burası Kızıltepe Ulu Cami, Mardin. Artuklular döneminden kalma bin iki yüzlü yıllarda yapılmış tarihi bir cami. Görüyorsunuz, ihtişamı muazzam.
Mihraptaki ve minberdeki estetiği görüyor musunuz? Yolunuz Mardin Kızıltepe'ye düşerse bu şaheser bir cami olan Kızıltepe Ulu Camii'ye uğramayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.